Herkese merhaba. Bugün size böyle minik tatlı, yüzünüze gülümseyen mutlu bir şey yapmak istedim. Aslında kendime mutlu bir şey yapmak istedim. Bunu çok sevdim. Bakın şöyle çift taraflı. Bunu böyle çantalara, ne bileyim anahtarlık olarak, çocuklarınıza toka olarak kullanabilirsiniz. Şu günlerde hepimizin biraz gülümsemeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. O yüzden bugün size şu şipşak yapabileceğiniz mutlu bir yüz anlatacağım. Bunun için iki buçuk milim tığ kullanacağım. Makasım var, sarı ipim var. İstediğiniz renk ip yapabilirsiniz. Bir de siyah ipe ihtiyacım olacak. Şöyle sihirli halka yapıyorum. Daha sonra sihirli halkanın içerisine şöyle kilitleme düğümümü attıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. on bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir de bir trabzan sayılacağı için toplamda zincir dahil on iki tane ikili trabzan yapıyorum. on iki trabzan bitirdikten sonra ilk yaptığımız üç zinciri tepesine batarak şu şekilde birleştiriyorum ve şurayı iyice sıkıyorum. Şurada hiçbir boşluk ortada kalmaması gerekiyor. Yine bir, iki, üç zincir çektim, doladım. Aynı yere batıyorum. Her birini çift batarak bu sırayı tam, tamamlayacağım. Yani her bir ilmeğin tepesine, trabzanın tepesine ikişer kere ikili trabzan yapıyorum. Kısacası artırma yapıyoruz. Şöyle bakın. Her bir trabzan tepesine, yani şu her bir tepeye iki tane ikili trabzan yapacağım. Şu an her birine battım, yirmi dört tane trabzan oldu. Ama bakın şurada bir ara var. Bu tarif için şuraya da bir tane trabzan yapıyorsunuz. Fazladan arada kalan yere yirmi beş trabzan. Daha sonra ilk trabzan tepesinden sıkıştırıp bir zincir çekiyorum. Şimdi aynı yere tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bu sırada da bir sık iğne, yani bir artır bir tek, bir tek bir çift, konuşamadım nedense. Şu şekilde bir çift batıyorum, bir tek batıyorum, bir çift. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Yani sık iğne yapıyorum bir sıra şöyle etrafına ama bir tek bir çift olacak. Şöyle en son şuraya batıyorum, bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bundan iki adet yapacağız, iki parça yapacağız. Bir tanesinin ipini biraz uzun kesin, onunla dikiş işlemini yapacağız. Şu şekilde iki parçaya ihtiyacımız olacak.
Şimdi yüz kısmını yapalım. Bakın şu aynı yerden yüz yapmaya çalışın. Ben şu zinciri baz alıyorum. üç zincirden oluşan trabzan var ya burada. O değil, onun bir yanından şöyle trabzanların arasından ipimi batıyorum. Ucuna düğüm atmadım. Arkadan sonra bağlayacağım. O yüzden şöyle tutuyorum elimle. Oradan hemen şöyle alt tarafına sık iğnenin olduğu yere batıyorum. Şöyle bir gözüm oluşmuş oldu. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş trabzan atlıyorum. Şöyle şuraya çıkartıyorum ipimi arkadan. Arada beş trabzan var. Yine aynı şekilde şu ortaya bakın şöyle buraya bunu batıyorum. Bu şekilde gözlerim oluşmuş oldu. Şimdi gözün altından iki trabzan aşağısından şöyle sık iğne yaptığım kısma batıyorum. Bakın şöyle sık iğne yaptığım kısma batıyorum. Ağzını yapacağız şimdi. Sonra trabzanın arasına hemen hizasındaki, çünkü yana doğru şöyle bir çizgi oluşacak. Daha sonra bunun altında kalan yerden tekrar ipimi çıkarıyorum ve şöyle diğer tarafa kadar şöyle şu ağız şöyle hizalı olması gerekiyor. Oraya kadar bunu böyle çekmeden götürüyorum. Sonra şurası onun tam karşı hizası oluyor. Bakın şu şekilde şöyle ağzını tutuyorsunuz. Bu bu şekilde oldu mu? Şöyle çok da çekmeyecek şekilde. Sonra yine bu sık iğneye batıyorum arasına. Karşısındaki trabzanın arasına batıyorum. Bu taraftaki ağızdaki çizgisini yapmış oldum. Buraya. Daha sonra bakın şunu sabitleyeceğiz. Onda nasıl sabitleyeceğiz? Şu her bir aradan şöyle çıkıyorum. Geri aynı yere üstten dolaştırarak iniyorum. Bunu şöyle çok çekmiyorum. Azıcık çekiyorum. Bakın şöyle. Daha sonra bir altına iniyorum. Buradan çıkartıyorum. Yine üstten ipi de tutarak iniyorum. Bakın. Şurada bunu bağlamış gibi oluyorsunuz. Her bir arada. Bakın şurada şu sık iğne ile trabzanın arasında kalan yerlerden. Bakın şuradan batıyorum. Bakın çıkarttım. Şu ipi altta kalacak şekilde bu tarafından aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde ağzını komple yapmanız gerekiyor. Şöyle.
Bakın bu şekilde her bir aradan ağzını sabitliyorum. Bu şekilde iki parçayı da hazırladıktan sonra şöyle tam birbirlerine çevirin. Yüzleri aynı hizada olmasına dikkat edin. Bu arada iplerinizi de arkadan düğümleyin güzelce. Bakın şu şekilde. Bakıyorum, bakıyorum. Aynı. Şimdi şurada dikerken şöyle sarı olduğu için çok parlıyor ip. Şöyle göstereyim. Şurada ipler var ya, şöyle nasıl yapsak onu. Şu komple buradan dikmiyorsunuz. Sadece iç ilmeklerden dikiyorsunuz. Yani şunlardan dikiyorsunuz. Böyle değil. Sadece iç ilmeklerden. Çok da sıkmadan şöyle bunu etrafını böyle sarı iple güzel güzel dikeceğiz. Bu şekilde etrafını dikiyoruz. Bu şekilde bitirmiş olduk. Çift taraflı. Bunları böyle çantanıza süs olarak asabilirsiniz. Anahtarlık yapabilirsiniz. Çocuklarınıza toka yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Böyle hayatınıza bir gülümseme katın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videolar daha çok gelsin istiyorsanız bunu bilmem gerekiyor. Ee, beni Instagram'dan hala takip etmiyorsanız Instagram hesabım da aşağıda yazıyor. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yaptığınız projeleri beni Instagram üzerinden etiketlemeyi unutmayın. Böylece ben de bakabilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.